Efendim Su Sporları Merkezi ile birlikte Kayseri'nin denizi Yamula Barajı'nın yükseliş ivmesini izlemeye devam ediyoruz ve bu yıl festivallerin burada ardı arkası kesilmiyor. Kayseriler Su Sporları Festivallerine bu yıl tam manasıyla doyuyor ve Gezici Radar bugün sizler için Kuşçu Marina'da gerçekleşen Olta Balıkçılığı Festivali'nde. Efendim bugün Kayseri'de gerçekleşen ve Kuşçu Marina'yı adeta bir su sporları merkezi haline getiren noktadayız. Yamula Barajı'nın ortasındayız ve Kayseri Amatör Balıkçılar aynı zamanda Oltacılar Dernek Başkanı Ümit Başkanım'la beraberiz. Başkanım nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ediyoruz. Yamula Barajı'nın serin sularında buradayız ve burada olmamızı sağlayan Kayseri İl Jandarma Komutanlığı'nın kıymetli personellerine, komutanlarımıza teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Bu güzel festivalden bahseder misiniz?
Bu sene 8.sini gerçekleştiriyoruz inşallah. 2012'de kuruldu bizim derneğimiz. 2012'den beri de böyle aktiviteler yapıyoruz. Bu sene Kuşçu'da yaptığımız 8. yarışma inşallah. Kıyıdan ve bottan olmak üzere iki kategorimiz var. Kıyıdan kategorimizde alabalık var, sudak var ve sazan yarışmamız var. Yani sazan balığında yarışmalarımız var. Bunlardan da sadece en büyük balık tutan birincimiz var. En çok tutan balık birincimiz, ikincimiz ve üçüncümüz var.
Efendim sadece kıyıdan değil, botunuz varsa açılıp Yamula Barajı'nın bu güzel manzarası eşliğinde de balıklarınızı tutabiliyorsunuz. Kayseri Valiliği, Koca Sinan Belediyesi ve tabii ki amatör balıkçılarımızın yoğun çabalarıyla bu yıl muhteşem bir organizasyon yapılıyor. Tabii Kuşçu Marina dediğimizde, Yamula Barajı dediğimizde Kayseri'nin denizi geliyor aklımıza ve kendimize en yakın deniz 300 kilometre uzakta da olsa Kayseriler balık tutmanın keyfini de deniz serinliğinin lezzetini de Kuşçu Marina'da doyasıya çıkartabiliyor. Efendim olta balıkçıları hem kıyıdan hem de barajın içerisinden kıyasıya mücadeleye başladılar ve ne gelirse bahta diyeceğiz. Vira bismillah dediler. Sizi tanıyalım mı?
Alparslan ben. Kayseri Arnas'tan geliyorum.
Süper. Ne yapıyoruz burada?
Bugün yarışma için geldik buraya. Bakalım nasıl olacak bir deneyelim.
Ne varsa nasip değil mi?
Aynen öyle. Ne varsa nasip.
Ne çıkıyor genelde buradan?
Sazan ve levrek genel anlamıyla.
Şu an var mı vuran bir şey?
Şu an yok.
Hala bekliyoruz.
<laughs> Evet, bekliyoruz. Stresli bir işte çalıştığım için buraya geldiğinde tamamen her şeyi unutuyorsun.
Çok masraflı bir spor ama tamamen bütün stresini, bütün her şeyi bıraktırıyor sana ya.
Bir kenarda kalıyor.
Sadece balık ve sen, başka hiçbir şey yok.
Açıkçası biraz da kıskanıyorum. Neymiş acaba bu kadar stresi bir kenara bıraktıran? Yani ben elimde olta, Alparslan gibi burada bu sıcakta ayakta beklesem herhalde daha fazla stres olur. Biraz da balıklara kızardım diye düşünüyorum ama işte keyfini çıkarmasını bilene balıkçılık böylesine güzel ve stressiz bir hal alabiliyor. Tut, bir balığın büyüğünü tuttu. <laughs> Efendim bu zil çalarsa ne oluyor biliyor musunuz? Yamula'daki balıkçılar bayram etmiş oluyor. Şükrü Bey'le beraberiz.
Evet.
Oltayı attınız.
Oltamızı attık.
Zilimizi takacağız. Efendim nereye takıyoruz?
Dip oltamızı attık. Zilimizi şöyle misineye gelecek şekilde.
Bismillah diyelim mi? Hadi bismillah diyelim.
Evet.
Bak elim uğurludur, haberin olsun.
Haydi bismillah diyelim.
Balığın bereketinden geçilmez burası.
İnşallah.
Bunu taktık. Niye taktık bu zili?
Evet. Bu zili taktığımızda balık yemi almış demektir. Zili çalarsa eğer. Diyoruz.
Peki yarışmada iddialı mıyız?
Yok.
Değil miyiz?
<laughs>
<laughs> Efendim valla şunu söyleyeyim. Ben çaldım. <laughs> Şaka yapmak için çaldık sadece. Balığın büyüğünü tuttuk dedik Şükrü abiye. Bizleri buraya getirmeyi başardın en azından ve bugün tarihe bir not düştük belki de balıkçılık festivallerinin en güzellerinden bir tanesi olan Yamula Olta Festivali'nde büyük balığı Şükrü abi yakaladı beni buraya getirerek. Efendim o kadar lezzetli ve o kadar içten anlatıyor ki burada balık tutanlar. Vallahi karnımız acıktı. İnşallah birileri tutar da ateş yakmayı da akıl eder. Bizler de karnımızı bu serin suların lezzetli balıklarıyla doyurabiliriz. Efendim Olta Balıkçılığı Festivali'nin artık son günündeyiz. Habib abiyle beraberiz. Artık bu dakikadan sonra çok büyük bir sürpriz olmazsa bu maratonun şampiyonu olacak kendisi ve neredeyse yakaladığı 90 santimlik balıkla da bu yılın rekorunu tazelemiş olacak. Abi nasılsın?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkür ediyoruz. Hayırlı olsun diyelim.
Teşekkür ederiz.
Dün tuttunuz değil mi?
Aynı gece.
Gece tuttunuz.
Yani bugünün gecesinde tuttuk yani.
Karşı kıyıdan tuttunuz.
Aynen karşı kıyıda tam.
Balığı getirdiniz, ölçtürdünüz.
Aynen canlı canlı getirdik, ölçtürdük. Nasipse de canlı canlı suya salacağız.
Tabii ki bu bir spor, her şeyden önemlisi ve insanlar burada tuttuğu balığı yemekten ziyade sporu yapıyorlar ve akabinde balığı tekrar önümüzdeki yıl tutmak üzere bu güzel sulara da salmış oluyorlar. Biraz şöyle gösterebilir miyiz? Gelir mi bizimle?
Tabii. Gelir tabii ya, niye gelmesin?
Ne hissettiniz onu ilk gördüğünüzde?
Yanımıza da gelir.
Vallahi heyecan, adrenalin.
Aman kaçırmayalım da senin şampiyonu. Kayıtlara geçti değil mi?
Kaçsa da gideceği yer zaten suydu.
Tekrar su.
Aynen. Şöyle.
Kayıtlara geçti mi?
Oh, bismillah. Aynen kayıtlara geçti.
Efendim işte görüyorsunuz bu yılın muhtemel şampiyonunu Habib abinin ellerinde neredeyse 90 santim ve gerçekten oldukça ihtişamlı, adeta Yamula'nın en büyük balığı benim diyor.
Yormuyoruz şampiyonu.
Suya bırakıyoruz.
Şampiyon dinlenmeye.
Efendim bugün sizler için Gezici Radar programı Kayseri'nin denizi olarak nitelendirdiğimiz Yamula Barajı'nın hemen yanındaki Kuşçu Marina'daydı ve su sporları merkezi olmasından sonra su sporları alanında çok önemli festivallere ev sahipliği yapan Kuşçu Marina bugün de Olta Balıkçılığı Festivali'ne ev sahipliği yapmış oldu. Hem bu organizasyonu düzenleyenlerle, hem katılanlarla, hem de organizasyonun şampiyonuyla sizler için konuştuk. Umarız keyifli bir program olmuştur. Sizler de sıkılmamışsınızdır. Önümüzdeki hafta Gezici Radar farklı coğrafyalarla yeniden karşınızda olacak. O vakte kadar hoş kalın, hoşça kalın.